Yok, zaten topluyoruz hep.
Bunlar da bamya. Böyle çiçeği var gül gibi. Kınalı bamya. Şarköy'e has. Çok güzel. Böyle çiçek açtığını görmemiştim. Zaten çiçekleri dikkatimi çekti. Bakın sanki gül gibi ve bamyalar da üzerinde küçücük. Çok güzel. Nasıl büyük bir nimet, nasıl büyük bir hikmet. Önce çiçeği var. Arkasından küçücük bamyaları var. Komşumun ellerine, emeklerine sağlık maşallah. Şurada kabaklar var. Evet, gölgeye almış kendini. Maşallah. Şöyle dalların arasından gireyim. Burada da olgunlaşmış. Bekliyor. Bunlar kış boyu kesilmediği müddetçe kalabilir.
Yeniden filiz verdi. Oldu. Şimdi böyle veriyor. Aşağıyacaktım, baktım ya da en son meyve olmuyor.
Bakın.
Niye aşağı indirdim daha?
Ayrıca meyveler de.
Bende de var işte, 2 senedir diktim. Şeyden getirmiştim.
Her şey çok güzel. Ellerine, emeklerine sağlık olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.